Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz gibi muhteşem, güzel görünen lif modelini göstereceğim arkadaşlar. İplerimi bonbon kullanıyorum. Renk olarak da kahverengi ve krem seçtim model gösterim için. Ama modelimi pembe ve gri olarak kullandım. Yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tığımda 1.35 milim kullanıyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlar kısmına da yorumlarınızı, görüşlerinizi bildirirseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de anlatmak istiyorum. Ondan sonra geçiş yapmak istiyorum modele. Bunu 7 sıradan yaptım arkadaşlar. Siz dilerseniz eğer ebatı size küçük gelirse 4 kutucuk daha üstüne ekleyip bir tane başak daha yapabilirsiniz. Ben 7 başak olarak yaptım arkadaşlar. Onun içinde her bir bakın şöyle göstereyim. Her bir bölmemiz için 4 tane kutucuk gerekiyor. Ona göre siz mesela yapmak istediğiniz zaman ona göre ya eksi olarak yaparsınız 4 tane ya da 4 tane fazla olarak, artı olarak yaparsınız. Üst bölümümü de 7 sıra olarak tamamladım arkadaşlar. Şimdi modelimizin geçişine başlayalım. Ben şimdi 10 kutucuktan sadece 2 tane model göstereceğim arkadaşlar. 2 başak üzerinden. O yüzden kenarları da hesap ederek 10 tane kutucuk yapacağım arkadaşlar. İlk başta zincirlerimi çekmekle başlıyorum modelime. Bu renge kahverengi ve krem rengi de çok yakışacak arkadaşlar. Zaten modelde de ben kenarlarında, kenar bitişinde size göstereceğim. Evet, herhalde bu kadar 10 kutucuk için fazla bile arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum arkadaşlar. Bir tane kutucuğumu yapıyorum.
2 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. 1, 2 tane boş bırakıyorum. Üçüncüye batıp kutucuğumu yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. 2 tane boş bırakıp üçüncüye batıp kutucuğumu ayarlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar 10 tane kutucuk yapıp döneceğim. Evet, 10 tane kutucuk yaptım arkadaşlar. Tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Dönüyorum. İpimi alıyorum. Hemen kutucuğun tepesine batıyorum arkadaşlar. Battım. Bir kutucuk yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Hemen onun yanındaki kutucuğun tepesine battım arkadaşlar. Hemen bir kutucuk daha yaptım. Burada zincir çekmeden ipimi doladım arkadaşlar. Hemen bakın şuradaki 1, 2, 3, 3. kutucuğun tepesine şöyle net bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın zincir çekmeden ipimi tığıma doluyorum. Hemen kutucuğumun tepesine batıp burada 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 defada bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum sadece. İpimi doluyorum. Tekrardan aynı yere batarak 5 defada 3, 4, 5. Bir fıstık daha yaptım. İpimi doladım zincir çekmeden. Hemen arkadaşlar bakın onun yanındaki, hemen onun yanındaki trabzan tepesine batarak bir trabzan yapıyorum. Yani bu şekilde iki tane kutucuğumuzu boş yaptık. İki tane kutucuğumuzu da fıstıkla doldurmuş oluyoruz. 1, 2, 2 tane zincirimi çektim. Hemen onun yanındaki kutucuğun tepesine batıp bir kutucuk oluşturuyorum.
2 tane zincirimi çektim. Hemen yanındakine batıp tekrardan bir kutucuk daha oluşturuyorum. Aralarında arkadaşlar ikişer tane kutucuk oluyor. Fıstıklarımızın arası da iki tane tekrardan kutucuk oluyor. İlk başladığımız zaman iki kutucuğun arasındaki kutucuğun tepesine batıyoruz. İki kutucuğumuz fıstığımızın içinde olmuş oluyor. Yani toplamda yanındakiyle fıstığın içindekiyle beraber 4 tane kutucuğumuz bir tane motifimize gidiyor. Zincir çekmedim, ipimi doladım. Hemen bakın yanındaki kutucuğun tepesine batarak 1 2 3 4 5. Bu fıstığı da arkadaşlar ben 5 defada bir tane zincir çektim. Aynı yere batıp tekrardan fıstık yapıyorum. Ben 5 defa doluyorum. Siz isterseniz 4 defa da dolayabilirsiniz veya 6 defa da dolayabilirsiniz. Ne şekilde istiyorsanız, ama 5 tam ideal diye düşünüyorum. O yüzden hemen bakın onun yanındakine battım. Bir tane trabzan yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Hemen onun yanındaki kutucuğuma batıyorum. Bir kutucuk oluşturdum. 2 zincir daha çektim. Bakın bu kenardaki şeyimizdi. Bunu şimdi 3 tane zincirimi bırakıp 4. zincire batıp kutucuğumu oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Döndüm. Kutucuğumu oluşturdum. 2 zincir daha çektim. Hemen bakın onun yanındakine batıyorum ve kutucuğumu oluşturdum. Zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın arada fıstıklarımızın arasında bir tane zincir çekmiştik. Hemen ona batıp 4, 5. 5 defa da dolayıp fıstığımı yapıyorum. Bir tane tekrardan zincir çekip hemen ipimi dolayıp hemen tekrardan aynı yere batıp fıstığımı tamamlıyorum arkadaşlar. İpimi doladım. Hemen bakın yanındakine hemen batıp fıstığımın kenarını kapattım arkadaşlar. 2 tane zincir çektim.
2 zincir daha çektim. Hemen fıstığın yanına battım. 2 tane kutucuğumu tamamlamış oldum. İpimi doladım. Hemen arada fıstıkların arasında çektiğim zincire batıp orada fıstık oluşturuyorum. Bir tane zincir çekiyorum arada, yine aynı yere batıp bir fıstık daha oluşturuyorum. İpimi doluyorum. Hemen onun kenarına batıyorum ve fıstığımı tamamlamış oluyorum. 2 zincir çektim. Kutucuğumun tepesine battım. 2 zincir daha çektim arkadaşlar. Burada 3. zincire batıp kutucuğumu oluşturdum. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde arkadaşlar toplamda 4 tane fıstık başak yapıp geri dönüyorum. Sonra diğer rengimize geçiş yapacağız. Evet, burada 4 sıra tamamladım arkadaşlar. Şimdi son kutucuğuma geldim. Hemen 3. zincirime batıp bunu tamamlıyorum arkadaşlar. Bir tane zincirimi çekip ipimi burada koparıyorum. Bununla şimdilik işimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Bunu da en son bittikten sonra kenarlardan bu iplerimi geçişlerini sağlayarak iplerimi kaybediyorum arkadaşlar. O konuda bir sıkıntınız olmasın. Şimdi kahverengi ipime geçiyorum. Bir tane ilk başta kilit yapıp zincirimi çekiyorum arkadaşlar, sağlamlaştırmak adına. Hemen tam bakın kenara, hemen tam tepeye batıyorum. Evet, battım. 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi doluyorum. Hemen bakın. Hemen şu kutucuğumun tepesine batarak burada fıstık oluşturuyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane fıstığımı doladım. Bir tane zincirimi çektim, ipimi doladım. Tekrardan aynı yere batarak 4, 5 fıstığımı oluşturmuş oldum. İpimi doladım. Hemen bakın diğer fıstığımın tepesindeki, efendim anneciğim.
Anne, ekmek çikolata yapacağım dedi.
Tamam aşkım, şimdi gelip yapacağım. Bekle bir. Geliyorum.
O zaman ben yapayım mı?
Yap. İki tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen bakın diğer yaptığımız fıstıklar vardı. Onun arasında bir tane zincir çekmiştik. Hemen onun arasındaki zincire batıp kutucuk oluşturuyorum. İki tane zincirimi, pardon, burada ipim. İki tane zincirimi çektim. İpimi doladım. Hemen bakın onun köşesine hemen batıp bir kutucuğumu daha oluşturuyorum. İki tane kutucuğum olmuş oldu. İpimi doladım zincir çekmeden hemen bu ortadaki kutucukların ortasına batıp burada fıstık oluşturuyorum arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim, ipimi doladım, yine aynı yere batarak bir fıstık daha oluşturdum. İpimi doladım. Hemen buraya batıp kapattım. İki tane zincirimi çektim. Hemen bu fıstıkların ortasına çektiğimiz zincire batarak kutucuk oluşturdum. Döndüm, hemen buraya bir kutucuk daha oluşturdum. İpimi doladım. Hemen şu tepeye batıp fıstık oluşturuyorum arkadaşlar.
Anne, ekmek nerede?
Kapattım. Bir tane zincir çektim.
Anne, ekmek nerede?
Kapattım hemen arkadaşlar. İpimi doladım. Hemen bakın köşede zaten biliyorsunuz 5 tane zincir çekip dönüyorduk. Onun şeyi var arkadaşlar. Köşedeki 3. zincirime tekrardan batıp kapatıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Çünkü fıstığım köşeye geldiği için 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen ortadaki çektiğim zincire batarak fıstığımı oluşturuyorum. Bir tane zincir çekip kapattım arkadaşlar. Hemen ipimi doladım. Hemen bakın onun yanındaki trabzana batıp kapattım arkadaşlar. Bu şekilde kahverengi ipimizi de bakın altta 2 tane modelimiz oluştu. Üstte 3 tane. Yani köşelerde de birer tane oluştuğu için üstte de 3 tane oluştu arkadaşlar. Bu sıramızı da kahverengi ipimizi 4 sıra olarak tamamlayıp geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben bu sırayı da 4 sıra olarak tamamladım. İpimi kopardım arkadaşlar. Şimdi şu köşedeki ipi göstermek istiyorum. Kenardaki ipi şu şekilde fıstıklarımızın arasından yürüterek bu iplerimizi kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Zaten kenarları da yapacağımız için hiçbir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden yani bu kenardaki ipler bir sıkıntı oluşturmuyor. Bunları ben sonradan, şu anda makasım yanında olmadığı için kesemeyeceğim arkadaşlar. Sonradan keseceğim ben bunları. Şimdi kenardaki süsü göstermek istiyorum arkadaşlar. O yüzden de başka bir videoya yapmak istemiyorum. Şöyle köşeyi göstereyim ben. Hemen bakın köşeye batıyorum. Bir tane zincirimi çektim arkadaşlar. Buraya hemen şöyle neyse 2 3 tane zincirimi çektim, doladım. Bakın aynı yere batıyorum. İpimi de yanımda yürütüyorum. 1, pardon, 2, 3, 4, 5. 5 tane fıstık oluşturdum. Kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Bakın kapattığım yere batıyorum.
Kapatıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Kapattım, yere batıyorum yine aynı şekilde. Burada pıtırcık oluşturuyorum. 3 tane toplamda arkadaşlar 3 tane pıtırcık oluşturuyorum. Sonra ipimi biraz, bakın biraz açıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle arasına batıp kapatıyorum. İpimi doladım. Burada bir tane kutucuğumu, bakın bir tane kutucuğumu boş bırakıyorum. İkinci kutucuğumun arasına batıp şöyle şu kenardaki ipim de gelmese bir 2 3 4 5 5 tane dolayıp bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 tane zincir çekip hemen batıp kapatıyorum. Pıtırcık oluşturuyorum. Her bir fıstığın tepesine 3 tane pıtırcık oluşturup kapatıyorum arkadaşlar. Sonra isterseniz şu arayı zincirde çekebilirsiniz. Ben zincir çekmiyorum arkadaşlar. Bir tane kutucuğumu boş bıraktım. İkinci kutucuğuma batıp evet arkadaşlar, kenarımız da bu şekilde oluşuyor. Bu şekilde devam ediyor. Bir tane kutucuğu boş bırakıyorsunuz. İkinci kutucuğa fıstık yapıp tepesine pıtırcık oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim, sanki daha net. Evet, bu şekilde daha net gözüküyor arkadaşlar. Kenarlarımızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben fazla lafı uzatmak istemiyorum. Zaten burada da belli oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın şöyle göstereyim. Gri renkte daha net gözüküyor. Şu kenarlara da arkadaşlar isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Ben 10 metre ipimi 10 metre olarak kopardım. Ondan sonra da kıvırıp kıvırıp birleştirdim ve bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sonradan kenarlarına aynı şekilde bir tane kutucuğumu boş bırakıp bir tane kutucuğuma batarak bu şekilde kenar süslemesi yapmak istedim. Siz dilerseniz yapın, dilerseniz bu tamamen size kalmış bir şey. Dilerseniz de yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir gün, başka bir modelde, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.